Çıkamış, ortalarda san olmuş. Bak bak.
Sen ne diyorsun? Küfür mü ediyorsun, anlamıyoruz ki ya. Dur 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 dur. Maşallah çok güzel. Seni en başa alıyorum. Gel abi. Gel. Gel abi. Gel abi. Hoş geldin abi. Bu da İbrahim Tatlıses'in solisti. Arkada duruyor. Değil mi? Hadi bakalım sıra sende.
Dar geldi sana Ankara, Şazede kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın karını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şazede kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın karını da vur vur rakı bir şaraba.
Ana manyağa bak, rakı bira şarap diyor. Terbiyesiz. Evet sıradaki anam ne oldu sana? Recep İvedik olmuş ya, tipe bak. Gel gel abi gel. Gel abi gel. Gel gel. Tamam gel, zorlama o zaman. Sıradaki ablamız geliyor. Ablamız Afrodit'ten bizzat eğitim aldı değil mi? Çaktırma çaktırma, kafayı salla. Evet evet, çaktırma çaktırma. Allah seni ne yapmasın. Evet sıra sende ablacığım, buyur. Kaprisli sanatçılardan bu. Kaprisli sanatçı. Evet gel bakalım tatlım, sıra sende. Gel bakalım. Ya Allah Allah, dümdükçü de amma şey çıktı ya. Evet hadi ablacığım sıra sende. Çok güzel parça. Kendin mi yazdın müziğini, bestesini? Ne güzel söyledin öyle sen ya. Ha bir daha bir daha dene bakalım. Şarkı böyle başlıyor. Gülücükle başlıyor. Ardından söz ve müzik gelecek inşallah. Hadi bakalım. Güzel değil mi? Ne güzel parça olmuş değil mi? Çok kaliteli. Sana da teşekkür ediyoruz. Gel bakalım. Allah'ım sen ana sınıfına mı başladın? Ben seni yerim. İyi mi? Yok vazgeçtim. Hadi şarkıyı söyle bakalım.
Ankara'da bir canım dedi ucunu. Kızlar
Allah Allah! Şarkının güzelliğine bir bak, bir bak. Kendin mi yazdın bunu? Çok güzel olmuş, bravo. Evet, Cumhuriyet İlköğretim Okulu 1. sınıf öğrencisi, hoş geldin. Hadi bakalım sen söyle şarkını.
Anne karnım acıktı. Baktım dolaba çıktı. Rıp ettim koca pastayı. Fırlattım boş tabağı. Seni gidi yaramaz. Dora pası doramaz. Peynir ekmek yok mu Muydu? Onlara karnım tok muydu? Tok tok tok.
Aferin sana, kocaman alkış. Gel bakalım. Abla, seni ne yaptılar? Palyaço mu yaptılar seni? Çok şeker olmuşsun sen. Hadi bakalım.
İstanbul'un parkında, yıldızların altında ben bir çocuk sevmiştim. Aman Allah, 15-15 yaşında.
Sen erken başlamışsın bence sevmeye.
Yarı yolda inersin, annem baban sorarsa, aman Allah, 15-15 yaş. Ay. Annem baban sorarsa, terka patladı dersin.
Bir kere öpebilir miyim seni? Oh, kocaman alkışlar sana geliyor. Evet, sıradaki yarışmacımız birisinin zoruyla geldi ama. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen ne yapıyorsun burada? Sanatçı mısın? He, hangi düğün salonunda çıkıyorsun? Hangi düğün salonunda şarkı söylüyor?
Sahnede.
Sahnede. Çok güzel. Hadi bakalım, bir de burada söyle. Mini mini bir kuşu söyle.
Mini mini bir kuş varsa pencereye kuşlar. Alır onu içeri, cik cik ötsün diye.
Aferin o cik cik öten kuşa. Şarkı biraz yarım oldu ama yapacak bir şey yok. Evet. Ana sulukçu abi gelmiş. Ulan o suluk yapıştı mı sana yavrum? Bırak bakayım ya. Çocuk 3,5 saattir sulukla geziyor. Böyle. Suyunu da doldur da bari boş boş gezdirmesin ya. Heh. Suluk emanettir, tamam mı? Dolacak. Hadi bakalım, sen söyle.
Kırmızı balık gelir, kırmızı kına yüzüyor.
Ay unuttum. Baştan baştan.
Kırmızı balık gelir, kırmızı yüzüyor. Kırmızı ötücü geliyor. Kırmızı balık oldu.
O kırmızı balık artık tavaya.